Keder koymuş. İnsanlar kimisi evladından, kimisi hanımından, kimisi hastalıktan, kimisi varlıkla imtihan edilecek. Çünkü وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Allah Azimüşşan buyuruyor Ali İmran suresinde. Bizler, Allah buyuruyor, sizi birazcık açlıkla, birazcık korku ile, biraz hastalıklarla, mallarınızdan biraz size azaltarak imtihan edeceğiz. Ve beşşiris sabirin. O müminlere söyle diyor. Sabredenlere müjdele diyor yani. Ona sabrederse o imtihanlar var ya bizim dediğimiz ya işte oğlandan kızdan çekiyorsun, varlıktan çekiyorsun, tarla tapandan çekiyorsun. Dün akşam Diyarbakır'da bir yangın olmuş. Ne kadar efendim koyunlar telef olmuşlar, yanmışlar yazık. Telef oldular. Şimdi biz onun sebeplerini bilemeyiz. Allah bir imtihan etmiştir. Çünkü hak etti denmez insanlara. Eyüp Aleyhisselam bir gecede medrese yıkılınca 10 tane evladını kaybetti. Bir gecede.